Millet dedi ki ya yapma bu işi başaramazsın, olmuyor, millet yapamıyor, en kolay iptal, iptal etsem daha karlı diyordu. Bir şeyler gizli kaldıkça değil, bir şeyler paylaştıkça gelişiyor. E, bu temizliği ama sağlayamazsın. Burası sanayi konsepti, işte tamirhanedeki temiz olmaz. Biz her gün foşur foşur dükkan yıkıyoruz, elimize alıyoruz fırçalarla. Sonra kadromuz iki kişilik kadrodan iki bin yirmi yılında gene aynı ayda on kişiye çıktı ekip. E, yeni dükkan sayesinde.
Abi ne yapıyorsun ya?
Yani dükkanı açtığımız günden bu yana dükkandaki gelişmelerle alakalı hep böyle adım adım işte gün tarih olarak geziyordum. Bu e, bakımdayız nokta com kurulduğunda e, işte ne durumdaydık, bugün neredeyiz, onu böyle her bir aşama kat ettiğimizde küçük küçük notlar alıyordum. Onu tamamlamasını yapıyordum aslında. Kabaca sana da söyleyeyim, madem video çekiyorsun bir hatıra kalsın. Biz iki bin on yedi yılında Temmuz'un otuz birinde bakımdayız nokta com'u açtık. Ama bakımdayız nokta com isim hakkını, hakkını iki bin yedi yılında almıştık. Yani iki bin yedi yılından bu yana on yıllık bir süreç var. O kadar zaman tabii kendimizi geliştirdik. İşte gerek üniversite okuduk, işte gerek kendimizi teknik alanda sahada geliştirdik. Elektrikli araçla özel eğitimler aldık vesaire. Yani alttan donanım doldurarak geldik. İşte iki bin on yedi yılının Temmuz ayında Otoport'ta bu dükkanı açtığımızda dükkandaki asli konseptimiz sadece bakımdı. İşte bakım, akü şarj ve akü te-, test cihazı vardı. Yani bundan başka elimizde bir ekipman yoktu. Sonrasında her gelen şey diyordu. Oha abi eczane gibi dükkan yapmışsın. Dükkan harika, süper olmuş, yerler falan parıl parıl. E, bu temizliği ama sağlayamazsın. Burası sanayi konsepti, işte tamirhanedeki temiz olmaz. Biz her gün foşur foşur dükkan yıkıyoruz. Elimize alıyoruz fırçalarla. Bu sabah bir yıkıyoruz, araba çıkıyor bir daha yıkıyoruz, akşam bir daha yıkıyoruz. Tabii o zaman, e, bir usta, bir ben, bir de sonra çırak almıştık. Dükkanda yedek parçacı, işte arıza tespit, bunları müşteri kabulü, sanayi gidecek olan kişi, her şey ben olduğum için dükkanın temizlik işleri de bendeydi. Tıpkı işte yemek vesaire çay gibi. Foşur foşur yıkıyoruz. Sonra bir süre sonra baktım ki bu temizlik konseptinde bizim yıkamamız böyle çok böyle yüzde yüz hızlı olmuyor. İşte aradan işte Temmuz'da açtık. Eylül ayında direktman bir yer yıkama makinesi aldık. Böyle bir manuel, eski videolarda vardır belki. Elle dükkanı yıkıyoruz. Böyle önden başlıyoruz, arkaya kadar kademe kademe dükkanı yıkıyoruz. O köpürtüyor. Böyle foşur foşur yıkayınca etrafta her taraftan böyle temiz koku da veriyor. İşte ilaç falan atıyorum ben. Dükkan güzel koksun diye. Her gören bir dükkan havasında değil. Sanki böyle eczaneye gitmişsin de arka plandan bir koku geliyormuş gibi. Sonra adım adım kendimizi geliştirdik işte. Yani aynı yılın Kasım ayında dükkandaki kadro sayımız işte beş kişiye çıktı. Sonra, e, iki bin on sekiz yılında kadro altı kişiye çıktı. Sonra iki bin on dokuz yılında ilk aslında böyle videolar falan çekmeye başladık. Onda da şöyle oldu. Yani dükkanda hem Japon ustası var hem Alman ustası var. İkisi beraber çalışıyorlar. Gündüzleri çalışıyorken birbirlerine işle alakalı çok teknik doküman aktarmıyorlar. Ee, işte Japoncu Japon arabası her zaman veremiyorsun. Alman arabası da vermen gerekiyor o dönemlerde. Kadrom çok zengin değildi.
Durum öyle olunca birbirine bilgi, bilgi aktarmıyorlar. Artık ben de bu işte profesyonellik olsun diye bu iş böyle yapılır çekiyorum. Aynı araba geldiğinde ustaya gösteriyordu. Bak bu hatayı yapma sakın diye. Zaten ilk videolara dönüş yaptığında baktığında şey görürsün. Bu arabada buradaki bu iş böyle yapılıyor, şu civata böyle sıkılıyor, şöyle iş yapılıyor falan diye orada adım adım kademe kademe anlatıyoruz. Sonrasında işte anlatım videolarından sonra baktık ki sanayiye çok gitmemiz gerekiyor. Bir pres makinesi aldık. Dedik kendi preslerimizi kendimiz yapalım. O ara çok zemberek arızaları falan geliyordu. Zemberekler çok pahalı Nissan grubunda. İşte park sensörü takalım, zemberek tamiratı yapalım. Sonra buradaki parça fiyatları düşününce bunları yapmaktan vazgeçtik. Yani elektrik konseptini kendimizden geriye çıkarttık. Sonra kadromuz biraz daha yükseldi. Sonra iki bin yirmi yılında bir dükkan aldık. Dükkan kapasitemiz saatte iki araç kapasitesinden işte altı araç kapasitesine çıkarttık dükkanda. Adım adım sonra bir iki bin yirmi yılında gene Haziran ayında bir hidrolik test cihazı aldık. Test cihazıyla hidro-, hidrolikleri ölçüyoruz. Hidrolik kötüyse o zaman diyoruz ki bu değişmesi lazım diyoruz. İçindeki nem oranını ölçüyoruz. İçindeki test cihazından sonra da bir makineyle içindeki bütün sistemi temizliyoruz. İlk bu cihazı aldığımızda çok gülmüşlerdi. Ya abi yukarıdan pompalamas yapıyorsun, üstten dolduruyorsun, oluyor işte, yani değişmiş oluyor. Müşteri görmez, yukarıdan ölçüyorsun sonuçta. Alttaki çamuru kim görecek diyordu. İşte biz görüyorduk yani, en azından biz biliyorduk. O yüzden test cihazı alarak, test cihazıyla havasını alarak bu temizlikleri falan yaptık. Sonra kadro iki bin yirmi yılında, yani tam üç yıl sonra kadromuz iki kişilik kadrodan iki bin yirmi yılında gene aynı ayda on kişiye çıktı ekip. E, yeni dükkan sayesinde. Sonra baktık klimalarla ilgili sıkıntı oluyor. İşte zaten klima cihazımız vardı. Kli-, klima sterilizasyon makinesi aldık. Klimanın, e, üzerindeki sıcaklığı ölçen termostatlarını aldık. Bunları acaba iyi mi kötü mü? Ne derecedeki klimaya ne kadar gaz basmamız lazım? O dönemde çok fazla arıza kronik araba gelmeye başladı. Sosyal medya aktif olduğu için. Baktık ki her arabada yüzde yüz net tespit yapamıyoruz. Bu sefer container testi aldık. Arabalar containeri değil mi? Bununla ilgili, e, karbondioksit testleri falan yapmaya başladık. Sonra müşterilerin talebi üzerine, bu arada hep talep talep üstüne giriyor. Arabaların motoru çok kirli, siz motoru niye temizlemiyorsunuz? Temiz verseniz olmaz mı dediler. Bununla ilgili yıkama makinesi aldık. Bu sefer arabaları temizleyip motorunu temizleme falan başladık. Yağlarını vesaire. O sırayla bakıyorum işte başka neler yapmışız diye. Sonra refraktometre aldık. Bir su damlatıyorsun, hem arabanın cam suyunu hem arabanın antifrizini tam net derecesini gösteriyor. Bazen bombeler tam böyle yüzde yüz göstermiyor. İşte otuz beş ya da kırk diye gösteriyor onlar. Bu otuz altı otuz yedi derece çok böyle milimetrik hesapları ölçüyor. Ki zaten piyasada birçok yeni çıkan cihazı bize piyasadaki bu tedarikçiler getiriyor. Bu ürünü kullanmak ister misiniz diye. Zamanla böyle bir yapı oluşmaya, dönüşmeye başladı bu iş. Çünkü yeniliğe açık bir firma olduğumuz için önce bize göstermek istiyorlar. Bu da bizim için bir avantaj oluyor tabii. Sonra sırasıyla işte su kaçak test cihazı aldık. Basınç yaparak su kaçaklarını görmeye başladık. Abi sen zamanla kullan ya da biraz gaz ver. Su kaçırıyor mu kaçırmıyor mudan ziyade daha profesyonel olsun diye yukarıdan hemen su kapağını olduğu yerine bağlayıp işte basınç veriyorsun. Alttan kaçak var mı diye bunu görmeye başladık.
Bu aldığımız bütün ekipmanlar zamanla bizim işlerimizi kolaylaştırmaya başladı. Yani iş çok daha hızlı ilerliyor, çok daha hızlı tamamlanıyor içeride. Bizden zamandan kâr ettiriyor, tasarruf yapıyoruz. O yüzden bu cihazları her aldığımızda işlem süreleri kısalmaya ve işle ilgili profesyonellik artmaya başladı. Sonra bu işte çalışıyorken yurt dışından hiç unutmuyorum bir araba geldi aynı dönemlerde. Temmuz ayı iki bin yirmi yılında. Araba dizel ama hibrit bir araba. E, triger değişecek bir yer bulamamışlar. Bakımdayız'a götürün demişler. E, dizel hibrit bir arabanın ilk trigerini değiştirmiş o yıllarda. E, aslında zorluğu yok. Hani bize göre yok en azından. Sadece belli tedbirler alıyorsunuz. E, yapamazsın demişlerdi. Biz de maalesef dükkanda e, sağ olsun bütün kadromuz hep öyleydi. Değişse de e, yapamazsın kelimesine karşı bir alerjimiz var. Yapamazsın deyince daha bir aşağılıklı, daha profesyonelce yapabiliyoruz. Sonra işte dediler ki işte çok kurum var. Arabalarda kurum oranı arttıkça işte partikül tıkanıyor. Partikül tıkanınca götürüp iptal ettiriyorlar. Hep bir E G R kapatma, partikül kapatma muhabbetleri oluyordu. Biz dedik ya bunu kapatmadan bu çözüm bulmamız lazım. E G R'leri sökelim, manifoldları sökelim, içteki yapıyı inceleyelim, işte bu tıkanmaları nasıl engelleriz diye bakıyorduk. Millet dedik ya yapma bu işi başaramazsın, olmuyor, millet yapamıyor. En kolay iptal, iptal etsem daha karlı diyordu. Biz o dönemde hiç gözümüzü korkutmadan bütün arabaların E G R'lerini, manifoldlarını, partiküllerini söküp temizlemeye falan başladık. Sonra çok ciddi başarılı olduk ve bu bize bir segment, bir sektör haline gelmeye başladı içeride. Sonra sürekli şanzıman işte tabii her işi biz yapmıyoruz. Turbo enjektörü, şanzıman bunları falan biz yapmıyoruz. Başka firmalardan bununla ilgili profesyonel destek alıyoruz. Şanzımanla alakalı piyasaya yolluyoruz ama bu tüp muhabbetleri o zaman çıkmaya başladı. Aslan Usta da bu işi görüyoruz. Yapıyor bu işi profesyonelce koşturuyor. Ee, oradan talepte bulunduk ya biz de bunu öğrenebilir miyiz falan diye. Sağ olsunlar hiç ikiletmeden bizi çağırdılar. Ee, bize bu eğitimleri verdiler kabaca. O dönemde bir şanzımancı bir arkadaşımız var. Şenol Usta. O da burada ilk şanzıman yağını beraber değiştirdik. Hiç unutmuyorum. İşte şanzıman yağı değiştirmeyi, sonra bu tüpün ne olduğunu gördük. Önce tüp montajlarına başladık, sonra mekatronik tamiratlarına başladık, sonra kavrama değişimine başladık ama ilk kavrama değişimi şöyleydi. Tabii eğitimde almamıştık. Şanzımanı söküyoruz, şanzımancıya götürüyoruz. Kavramayı onlar direktman değiştiriyorlar bir ücret mukabilinde. Biz direktman şanzıman değişimini, geriye montajını yapıyoruz. Ya bu tam böyle istediğimiz gibi falan olmuyor sanki. Böyle bir hata var, bir daha söktüğümüz falan oluyor. Sonra öğrendik ki bu piyasada yapılan kavrama ayarlarında çok böyle teknik detay yok. Sonra sağ olsun Tolga abi Almanya'dan geldi, bunun eğitimini verdi. Baktık çok kolay, belli bir ayarı var. Sonra bunu öğrendik. Şu an dükkan bünyesinde yapılıyorken artık bunu çıraklar dahi yapabiliyor. Mekatronik, şanzıman kavrama işlerini. Sonra sırasıyla işte AdBlue sıkıntıları çıktı. Bununla ilgili çözümleri bulduk. Smoke test cihazı bulduk. Çok fazla burada smoke'la alakalı arıza çıktığı için, yani dumanla alakalı arıza çıktığımız için duman test cihazı aldık. Burada da kaçakları falan bulmaya başladık. Bu arada envantere katılan her cihazdan sonra dükkandaki bu kapasite artınca piyasada da meslektaşlara destek sağlamaya falan başladık bu konuda. E, sırasıyla işte bu sefer Carbon Clean dönemi geldi. Biz dönem dönem diyoruz. Bu arada yıl iki bin on yedide başladığımızda şu anda yıl kaça gelmiş?
E, Temmuz iki bin yirmi üç. üç, altı, altı yıl sonra Carbon Clean'i bünyemize başlattık. Bu arada iki bin on yedi yılında dükkan açılışında Carbon Clean cihazı dükkanda var. Dükkan hediyesi olarak gelmişti bu arada. O Liqui Moly'nin cihazı. E, tamirat, tadilat şey program var, e, D-Max'te. O program döneminde de bizde vardı bu cihaz. Fakat altı yıl boyunca biz hiç kullanma gereğini bulunmadık. İhtiyaç duymadık. Fakat sonrasında baktık ki sistemdeki yakıt fiyatları çok arttı. Araç fiyatları çok yükseldi. Burada enjektör tamiratları rakamla çok yükselince bu sefer Carbon Clean işe yaradığını, e, ve yarayabileceğini öngörerek ilk başta bunu ücretsiz uygulamaya başladık. İşin başarılı olduğunu görünce araçları uygulamaya başladık. Sonra burada talepler artınca dedik ya biz bu kadar talebe karşılık veremiyoruz. Sonuçta bu, e, arabaların tam milli servet. Bunu herkes öğrenmeli, herkes yapmalı diyerek işte Liqui Moly sponsorluğunda bu işe biz destek sağladık. Hiçbir ücret talep etmeden hepsini ücretsiz olarak bu eğitimleri verdik ki hala cihaz alıyorlar. İşte başka firmalardan alıyorlar. Gelip bize bu iş nasıl yapılıyor diye soruyorlar. Biz cihazın kullanımını hangi arabada uygulanacağını anlatıyoruz. Bundan bedel talep etmiyoruz. Sonuçta burada bir bilginin bir sadakası var. Şimdi günümüze baktığımızda artık işte arabaların işte, e, petek temizliğini yapıyoruz. İnsanlara D Q iki yüz eğitim veriyoruz, şanzıman eğitim veriyoruz. İşte akü bakımı, kaliper bakımı, fren bakımı, yani piyasada alternatif sunulabilecek olan birçok şeyi ya da piyasada yapılmayan birçok şeyi yapıyoruz. Hatta yaptığımız birçok uygulama şu anda servislerde arıza olmadığını daha yapılmıyor ama biz yapıyoruz. Ya çok küçük detaylar ama büyük problem sebebiyet verebiliyor. O yüzden biz servis bünyesinde bu kronikleri tam yapıyoruz. Diyeceksiniz ki şu an an itibariyle neredesiniz abi? Şu an an itibariyle iki bin yirmi dört yılı ocağın sonuna geliyoruz. E, sıradaki gelişimle onu da buraya yazdım. E T S L'ler çıktı Volkswagen Audi gruplarında. E T S L'ler kronik arızalar var. Arabanın aküsü zayıflıyor. Takviye yapıyorlar ya da aküyü sonuna kadar kullanıyorlar. Bu sonuna kadar kullanılan akülerde tıpkı E D C şanzımanlardaki gibi bu sefer arabanın şanzıman kartını değil ama içerideki, e, gateway beyinli ve şanzımanla alakalı hibrit beyinleri yakmaya falan başlıyor. Arıza veriyor. Şu anki projemiz bu. Bununla alakalı çalışmaya devam ediyoruz. Herhalde bunu da öğrendiğimizde gene birilerine anlatıyor oluruz. Bir şeyler gizli kaldıkça değil, bir şeyler paylaştıkça gelişiyor. Biz aldığımız bilgiyle daha çok para kazanmak istemiyoruz. Biz aldığımız bilgiyi aktaralım. Bunlar milli servet. Her bozulduğunda yetkili serviste zamanında D S G'ler bozulduğunda komple mekatronik takarlardı arabaya. Yollarlardı. Şu an aynısı E T S L'ler de var. Arıza yapma full sistem çıkarıp takıyorlar. Fakat bunun güncellemesi var, tamiratı var. Birçok şeyi şu an çözdük ama yüzde yüz değil. O yüzden tamamen öğrenene kadar şu an bunun lansmanı ya da şeyini yapmıyoruz. Fakat ilerleyen süreçte bununla alakalı çözümleri bulup aktarıyor olacağız. Kabaca yaptığımız bu. Ben nereden nereye geldiğimize bakınca bugün an itibariyle dükkan açtığımızda iki kişiydik. iki liftim vardı. Şu anda dükkan kapasitesinde yedi tane liftimiz var. on yedi tane çalışan profesyonel performansımız var. İçeride muhasebeden yedek parçaya, temizlikten mekanik atölyesine kadar her yerde çalışan, ekstra çalışan ekipmanlarımız ve ustalarımız var. Ee, bu bize gurur veriyor. İnşallah bakalım ilerleyen dönemde nereye geleceğiz. Bunu gururla bakıyoruz. Evet, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen çektin. Biz de hatıra olsun kaydettik.
Now she's just a mad girl laying on your chest.
Bakımınızda com.
Let her go out with it, go up and down with it. You're just like the bad girl in they.
She's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest.